O yüzden hem Güney Kore halkı biliyorum bizi çok seviyor. Biz de onları çok seviyoruz. Buradan selamlar olsun Güney Kore'ye. <laughs> Siwon 34 yaşında, otomotiv sektöründe çalışıyor. 6 yıl önce Türkiye'ye yerleşti. Ailesi Güney Kore'de, tek başınasın değil mi burada?
Evet.
Güney Koreli arkadaşların var mı?
Türkiye'de.
He.
Çok az. Çalıştığın arkadaşlardan oluyor. Evet, var. Birazcık var. Ama Türk arkadaşlar daha çok.
Peki neden Türkiye? Bir kere ondan bir başlayalım.
Aa,
Daha önce gelmiş miydin İstanbul'a, Türkiye'ye?
evet. Ben ilk ne zaman geldi? 2013'te sizin devlet tarafından düzenlenen yabancı öğrenciler bir program vardı.
Evet.
300 yabancı öğrencilerin bir araya geldi ve işletme.
Ne okuyordun sen Güney Kore'de? İşletme.
Evet. O zaman da Türkçe neredeyse hiç bilmiyordum.
Hı hı.
Ve benim şehir böyle kader olarak Trabzon'a onlar koydular.
Tamam.
<laughs> Öyle başladı. Ve onu fark ettim. Dil bilmiyordum ama Güney Kore ve Türkiye'deki kültür o kadar benziyordu ki. İnsanlar sıcakkanlı, yardım seviyor. Böyle kesinlikle.
Aile kültürü çok değerli. Orada da burada da.
Mesela Japonya coğrafi olarak daha yakın bizimle. Ancak kültür olarak Türkiye'ye daha yakın hissediyorum.
Ya. İlk gittin Trabzon'a.
Evet, o zaman Türkçe bilmiyordum. Oradaki ablalar beni öpüyor, sarılıyor, eve davet ediyordu. Ama biz tanımadık. İlk defa yolda karşılaştık. Ve kendin kızın gibi beni davranıyordu, bakıyordu.
Ne güzel, öyledir.
Çok hoşuma gitti.
Gerçekten bizim misafirperverliğimiz dünyada, hani Güney Kore'yi bilmiyorum. Orası da çok iyidir mutlaka ama biz bu konuda bir numarayız. Peki, sonra tekrar gittin Güney Kore'ye.
Aa, evet dondu ve böyle Kore'ye dondum.
Ne dondu? Ha don.
Aa, donmadı böyle. <laughs> Tabii ki.
<laughs> Onlarda noktalı yok ya. Dondum deyince ben de hani şeyi kaydımı dondurdum dedim.
Konuşmalar çok güzel değil mi?
Çok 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 değil mi? Böyle çok şeker konuşuyor.
Yani düzeltesim gelmiyor hiç.
Döndün.
<laughs>
Aynen. Döndün Türkiye'ye, Güney Kore'ye.
Aha.
Sonra ne seni tekrar Türkiye'ye getirdi?
Aa, bir şey söyleyeyim mi? Ben Trabzon'da bir kahve içtikten sonra kahve fal bakmıştım.
Tövbe yarabbim.
<laughs> O zaman da diyor ki, Siwon sen tekrar döneceksin, uzun kalacaksın dedi.
Tamam. Tamam, öyle biri sana öyle bir şey dedi.
Aynen ama hiç inanmadım. Bizde öyle şey yok ya. İlk defa gördüm.
Biz de onlar der. Onlar 10 tane bir şey der. Bir tanesi tutar, öyle tuttu derler.
Tuttu tuttu.
Evet.
<laughs>
<laughs> Tuttu. Gittin oraya. Dedin ki ben İstanbul'a, Türkiye'ye gitmek istiyorum. Bundan sonraki hayatımı Türkiye'de devam ettirmek istiyorum mu dedin.
Aynen. Ve okumaya geldim. Ben Türkiye'ye bir yaşayayım. Çünkü çok sevdim. Orada eğlenceli ve arkadaşlarım da var ve kültürde zaten aşık oldum.
Ve öyle geldim ama evet, Hacettepe'de okudum.
Üniversiteyi sonra burada bitirdin. Evet, harika.
Güzel, bu arada Hacettepe'yi doğru telaffuz etti. Normalde
<laughs>
Doğru.
Hacettepe derler.
Hacettepe ne bölümü? İşletme mi?
İşletme, evet.
İşletme. Şimdi geldin burada bizi işletiyorsun. Seni. <laughs>
<laughs> Kötü espri. <laughs>
Bak beni de yedi. Evet, kötü. Bunu da anladın yani. <laughs> Peki. Sonra Türkçe zaten üniversite okurken öğrenmeye başladın. Zor muydu Türkçe öğrenmek?
Wow. Ben mesela siz Türkçe, ben Türkçe hazırlık okudum ama benim arkadaşlarım İngilizce hazırlık okuyordu. Öyle başladı. Ama sizde benzeyen kelimeler çok.
Çok işte.
Tencere, pencere, eldivan, meldivan. Hep kullanırken ben karşılıyorum. Oh, bu meldivan well, meldivan well diyor. Şu an ne diyorsun <laughs> diyor. Çok böyle tencere, benzeyen kelimeler oluyor.
Harikasın ya. Peki Türkçe sanatçılar hani bu derler ya birazcık mesela İngilizce öğrenmek için hani İngilizce film izleyin ya da işte İngilizce şarkılar dinleyin biraz böyle diliniz alışsın diye. Sen Türkçe öğrenmek için dizi izleyip işte şarkıcıları dinleme falan öyle şeyler yaptın mı? Öyle pratikler.
Açıkçası ben gezmeyi çok seviyorum. O yüzden bütün böyle, sizin ülke çok büyük. Bölgeye göre de çok farklı kültür gibi geliyor bana.
Öyle.
O yüzden gezerek, insanlarla iletişim kurarak geliştirdim diyebilirim. Ama dizide izledim. Engin Akyürek biliyor musunuz?
Bak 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 sanatçılarımız da biliyor.
Çok yakışıklı.
Peki güzel. <laughs>
<laughs>
Bulacağız sana bir Türk damat bulacağız inşallah. Var mı böyle bir evlilik hayalin böyle Türkiye'den birisiyle?
Aa, niye olmaz?
Hani bundan sonraki hayatın artık Türkiye'de mi olacak? Tekrar
Bunu da Allah yor nereye gösterirse.
bunu bile bak bunu bile kapmış.
<laughs>
Allah yol bize diyor nereye gösterirse bundan sonra orası olacak. Yemekler konusuna gelelim peki. Yemek konusunda biraz ayrıyız. Hani belki kültürümüz böyle birbirine benziyor ama yemek konusunda biraz ayrı. Sizin damak zevkiniz, sizin yemeklerinizle bizim yemeklerimiz çok farklı.
Farklı.
Evet.
Ama ben ondan biraz üzülüyorum. Niye? Ben buraya geldikten sonra artık kilo aldım. Ben şiş korumak istemiyorum. Ama bilmiyorum, aynı yemek yiyoruz. Türk kızlar zayıf kalıyor. Sadece Koreli kız şiş koruyor.
Çok
<laughs> Üzülüyorum.
<laughs> çok sen yağlı yemekler yiyorsundur da o yüzden. Hani belki orada alışamadın. Kebap.
Of. Evet.
Sakatat yiyor musun? Kokoreç.
Aa, ben şey denedim.
Kokoreç, kelle paça.
Mumbar. Kelle paçayı seviyorum.
Sevdin mi?
Çok.
İyi güzel. Bak arkada da senin fotoğraflar var. Şu bir önceki fotoğrafa gelebilir miyiz? Bir önceki fotoğrafa. Orada galiba lisedeyken mi? Yok bu değil. Ha bu kim?
Ben ve kardeş çok küçükken.
Ha bunlar?
Aa, ben, ortada ben.
Ben lise okuldayken.
Kız orada Koreli'ye tek benzemeyen sensin. <laughs>
<laughs>
Herkes Koreli gibi duruyor, orijinal. Bir tek sen benzemiyorsun orada. Bak ya, bu liseden arkadaşların.
Evet.
Onlarla görüşüyorsun tabii. Anlat onlara, Türkiye'yi anlat.
Tabii tabii. Tabii.
Bize anlat.
Onların zaten buraya gelmek çok istiyorlar ve açıkçası Türkiye'ye son zamanda Koreliler çok geliyor. Ve geldiğin zaman da yemek konusunda çok yiyorlar.
Gitmek istemiyor. Evet.
Onlar diyor ki gelmeden önce kilo verip gelmesini gerekiyor. Çünkü burada çok yiyoruz diye.
Yiyeceksiniz, doğru. En sevdiğin 5 tane Türk yemeğini sırala bak.
Ah, çok zor. Çok zor.
En sevdiğin.
Tatlı konusunda birinci her zaman aynısı katmer.
Katmer. Güzel, Güneydoğu mutfağı. Evet.
Acayip güzel.
Tamam.
Ondan sonra İmam Bayıldı.
Tamam.
Onu da ben bugün Merve Hanım'da öğrendim da ben çok güzel olduğu için İmam Bayıldı diye düşündüm. <laughs> O yüzden ben de isim çok güzel koydu. Siwon Bayıldı da olabilirdi <laughs> diye düşündüm ama öyle değilmiş.
<laughs> Peki başka? Başka?
Ondan sonra acılı yemek sevdiği için Adana kebap.
Adana kebap.
Hı.
Lahmacun falan.
Ah, tabii ki. Ama lahmacun ilk yediğin zaman bilmediği için bıçak kaşık ile yiyor.
He, onu saracaksın, dürüm yapacaksın.
Ondan sonra oradaki bir Trabzon abi geldi. Benim elleri böyle yaptı. Ondan sonra böyle yemeyeceksin <laughs> dedi.
Saracaksın, dürüm yapacaksın.
O gösterdi, böyle yedi.
Güzel. Bak arkada da şu anda Adanaları götürürken.
Evet, Adana'ya gittim.
Burası neresi? Adana mı burası?
Ondan sonra ben bir tane Adana kebap istedim. Ama onlar bana çok fazla yemekler götürdü. Bunu da tadına bak, bunu da tadına bak.
Orada bir de porsiyonlar büyüktür.
Çok büyüktü.
Büyüktür porsiyonlar.
Bitireceksin dedi. Bitirdi. Ondan sonra bunu da sana özel diye her şey özel özel patlamak üzereydi. Çok yedim. Adana çok güzel bir yer.
Çok güzel ya. Çok güzel konuşmuyorum. Şimdi Trabzon'a çok gitmiş. Sizin hemşehriniz. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Trabzon'un neresini sevdin? Hangi ilçesini sevdin?
Uzungöl'de köfte yedim.
Köfte yediniz.
Çok güzel. Ondan sonra Akçaabat köfte.
Akçaabat köfte. Evet.
Akçaabat köfte yedim.
Muhlama.
Muhlama değil, kuymak.
Trabzon olduğu için kuymak.
Oo, bu çok iyi oldu.
Trabzon'da kuymak.
<laughs>
<laughs>
Oraya kadar biliyor, oraya kadar biliyor. Rize'de muhlama, Trabzon'da kuymak, bak oraya kadar biliyor. Sevdin mi onu?
Çok seviyorum.
Yapabiliyor musun?
Tereyağını seviyorum.
Denedim ama olmadı.
Uzamadı değil mi?
Enteresan. Bilmiyorum. İstanbul'da ben mesela Trabzon'daki gerçek kuymak bulamıyordum.
Orijinal malzemelerle yapman lazım.
Ama bir tane Trabzon lokantayı buldum ben.
Peyniri, tereyağı. Öyle mi?
Sahibi Trabzonlu.
Doğru.
Aferin kız sana.
<laughs> Gerçek malzeme her şey Trabzon'dan geliyormuş.
Bu annen mi?
Aa, evet. Şimdi son dakikada fotoğraf istediği için çoğu fotoğraflar bulamadım.
Ha.
Benim annem kızacak. Çünkü o çok susulu birisi.
Şu an izliyor mu bizi acaba?
Daha bilmiyorum.
Şu an Güney Kore'de saat kaç? Kaç saat fark var?
Artı, akşam artı. Aynen.
Akşam izliyordur da canım bizi. Annene bir şey söylemek istiyorsan Korece söyleyebilirsin.
Evet. 엄마, 나 TV에 나왔어. <laughs> Dedim ki annem ben televizyona çıktım. <laughs>
Şurası, ha şu da büyük annen mi?
Aa, evet, anneanneme gitmiştim. Şu an vefat ettim. Ama üzücü.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Bir şey soracağım. Yaşlanmıyorsunuz. Nasıl oluyor bu?
Ha ha ha.
Güney Koreliler mi?
Yaşlanmıyorlar.
Evet.
Hepsi genç baksana.
Evet.
Öyle mi? Benim annem çok mutlu olacak. Babam ve kardeş. Anneannem evine gitmişti. Kime benzetti?
Bu kardeşin değil mi?
Evet.
Bu ablan. Annen,
Annem. <laughs>
Bak mesela.
tamam ablası gibi duruyor ama. Ablası gibi duruyor.
Anneanne.
Anneannen, sen, bu da baba.
Aha. Babam. Evet.
Kardeşinin kuaförü kim? Onu öğrenmek istiyorum. Böyle.
<laughs> Bilmiyorum ama onun gittiğim kuaför vardı.
Bu. Güney Kore'de hep böyle keserler ama saçları.
Evet.
Erkekler hep böyle keser.
Evet. Çoğu o zamandaki tarz.
Anneden hep bahsediyorsun, biraz babadan bahset. Şimdi sen Türkiye'ye gelince baba ne yaptı mesela?
O çok üzüldü.
Aile ne yaptı mesela? Heh.
O çok üzüldü. Çünkü hem de kız bir tane ben var ya.
Özlüyordur seni.
O yüzden o da diyor ki Türkiye'ye gittiğin zaman da böyle bizi özlemiyor musun diye böyle trip attı.
Aa.
Ondan sonra <laughs> böyle eskiden bir arada erkek arkadaş Türktü.
Babaya trip attı. <laughs>
O zaman da benim babam çok kızdı. Ya orada sen okumak için gidecek dedi ama erkek arkadaş mı <laughs> diye kızıyordu.
Ya adam sonuçta şey olmuştur ya. Korkuyordur yani senin için tek başına bir kız. Güney Kore'den kalktın Türkiye'ye geldin. Ama babanın ismi ne? Ben söyleyeyim ona dur.
영남.
Yonam.
Evet.
Yonam amca hiç merak etme. <laughs> Siwon yanımızda, bize emanet, hiç merak etme.
Teşekkür
Çeviri gelecek mi?
Çeviri mi?
ediyorum. YouTube'da bu subtitle ile izleteceğim.
İzlet. İzlet onlara.
<laughs>
Peki onları getiriyor musun buraya? Hiç geldiler mi? Senin yaşadığın yeri.
Daha fırsatın olmadı ama gelecekler.
Türk kültürüne her şeye hakimsin.
Ah.
Türkçeyi öğrendin. Şimdi biz sana birkaç tane Türkçe tekerleme soracağız.
Oh my God.
Bakalım okuyabiliyor musun?
Oh my God.
Hem Taha